Selam canlarım. Aralık serime hoş geldiniz. Aralık serim.
Bugün 65 gidecek mi oraya?
<laughs> Bilmiyorum. Birinci geleneksel Aralık serime hoş geldiniz. Şimdi bugün, bir dakika dur. Makyaj yaparak anlatacağım, tamam mı? Bir saniye. Şimdi bugün, bir dakika <laughs> önce Aralık ayı planlarımı şu an anlatıyorum size. Şimdi birkaç video fikrim var. Bu video onların ilki. Aralık ayı için, yani yılbaşı için hediye alışverişi videosu. Ama böyle işte niye ben izliyorum? 3 kişiye hediye hazırlayacağım. Bu 3 kişinin bundan haberi yok ve videoyu izliyorlarsa da acaba bana hazırlıyor mu diye düşünüyor olabilir. Hatta 4 kişi. Onun için bu videonun sonunda aldığım şeyleri göstermeyeceğim. Onların paketlemesi için de zaten paketlemeye aşırı özeniyorum. Yani böyle çam ağacından bir şeyler kesiyorum falan, paketliyorum. Bir sürü neyse. Ondan sonra işte böyle o iki, şimdi bir dakika, bu birinci video. Alışveriş yaptık. Şimdi bu birinci videodan sonra bugün böyle işte yapıştırıcı falan alacağım. Ve beraber ev yapacağız. Kurabiye ev. O kurabiye evi yaparken de böyle işte 2023 senemizden bahsedeceğiz. <laughs> Benim travmalarım. <laughs> Neyse 2024 hedeflerimizden bahsedeceğiz falan filan. O böyle sohbetli tatlı evde yılbaşı vibe'ına uygun bir gün gibi bir şey olacak. Ama işte bir yandan da kurabiye ev yapacağız. Ben normalde zaten yılbaşı kurabiyesi her sene yapıyorum. Ama bu seferki ilk defa böyle yapışkanlı falan bayağı ev ev bir kurabiye olacak. Bilmiyorum işte bugün onun işte yapıştırıcısını, süslemelerini falan da alacağız. O da böyle bir sohbetli video olacak. Ondan sonra bu ikinci video. Üçüncü video bu aldığım hediyeleri paketlemesi. Onları işte kutulayacağız. Kutu falan da var evde ama işte onları da belki ekstra süs püs ya da kutu lazım olursa kutu ya da poşet bir şeyler alırız. Ya da kartpostal mesela, o şey süslü kartpostallar var ya arkası. Sen buraya mı gelmen lazım? <laughs> Ne dedin anne?
Ben kart çok severim.
Anne sen yoksun bu planda. <laughs> Kendi katma. Arkadaşlarıma yapıyorum. Ondan sonra şimdi o hediye videosunu, şimdi o hediye yaptığım insanlara o videoyu yapacağım için şimdi o videoyu paylaşmadan önce onlara hediyelerini vereceğim. O da işte 16 Aralık.
Altıma işeyeceğim.
16 Aralık değil. <laughs> Yani
Ama bence burada neden bu kadar güldüğümüzü anlatmalısın.
16 Aralık annem doğum günü de. Vallahi ama onu düşünmemiştim. Unuttum ben doğum gününü. Ya annem doğum gününde başkalarına hediye vereceğim yani. Anneme yok. Hediyelerini vereceğim. Yani 20 Aralık gibi falan. O videoda 20 Aralık'ta gelecek. Ondan sonra başka ne videom kaldı kız? Bitti mi? 3 video oldu.
Hedef.
Ha şimdi ama onu dedim ki kurabiye videosunda yapacağım ya.
Onun o şey değil mi? Pişmanlıklar vesaire gibi böyle daha geriye dön.
Ha aynen tamam. O daha böyle sohbet havası.
Şu an planlıyorum.
Aynen. Ben zaten hiç planlayamıyorum. Onun haricinde de ben makyaj yapmayı unuttum. Nerede kaldım? Unuttum lafımı. Ha. Ondan sonra son video olarak da böyle 2024 Aralık ayına bir mektup ve işte 2024 hedeflerim. İşte 40.000 YouTube abonesi gibi. <laughs> 100.000 de olur yani. Ama daha gerçekçi rakamlarla yapacağım bunu. Neyse işte ondan sonra yılbaşında maalesef ki vlog çekemeyeceğim. Ama onu da Reels çekeceğim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ondan sonra bitiyor galiba. Ama onun haricinde mesela işte böyle vloglarımız var. O vlogların hepsini acaba küçük küçük mü çeksem? Mesela işte Vivaldi gecesi, tiyatro günü falan, hani o etkinlik tarzı Aralık etkinlikleri gibisinden de belki böyle bütün hepsini ayrı ayrı çektiğim bir tane vlog olur. Böyle. Yani çok Aralık serisi dedim de 3 tane videoymuş yani. Çok da bir şey yok. Ama yani böyle işte yılbaşı havası, kurabiye tarifleri, sıcak çikolata falan filan. Böyle.
İstemiyorum demiştim. O konuda ciddiyim.
Ay sana zaten hediye yok.
Okey ya tamam yani anladın mı?
O yanlışlıkla 16 Aralık çıktı ağzımdan. Neyse ondan sonracıma başka... <clears throat> Bunun haricinde bu arada bu ay 3 tane falan da sunumum var. Ve bir tanesindeki hocam manyak bir hoca.
Şimdi bunu söylemiyorsak.
Kim oldu? Bir şey okuldan atılıyormuş.
Bütün hocalar oturup şey düşünüyor.
<laughs> Acaba hangisi?
Acaba hangisi de söyle?
Neyse. Böyle. Yani hem sunum, bak Fransızcadan da ödevim var 2 tane. Onu cuma günü yapacağım herhalde. Onu cuma'ya. Aa, cuma günü şey. Of. Neyse onu okul çıkışlarında hafta içi falan yaparım. Salı, çarşamba. Böyle durumlar. Şimdi Ikea ve benim... Ay bu arada Meredith de hasta. Maalesef ki. Neyse öyle olunca da bir tık tabii keyfimiz de kaçıldı. Kaçtı.
Sen şeyi açmadan bir şey mi alsaydın?
Bence yeniden çek.
Hayır ya. Anne ya.
Aa, bunu özlemişim.
Abi yazsana.
Ne yazacağım?
Yazarak konuş.
Arkaya promotör yaparız. Oradan şey... Tayyip gibi promotörden okursun.
Ben sufle veririm arkaya.
Kulağımı fısıldayım. Böyle yani. Neyse, siz nasılsınız diye sormadım. Kimsenin de umurunda değil zaten.
Bir de aşağı iyiyim demiyor değil mi?
Demiyorlar. Şimdi Merit'i önce veterinere bırakacağız. Onu seruma. Onu annem alacak. Sonra biz oradan geçeceğiz Ikea'ya. Ikea diyorum ama önce Ikea mı gezeceğiz?
Fark etmez.
Şey yaparız. Ikea önce ya zaten. Gireriz. Ikea'ya gideriz. Önce Ikea'yı gezeriz. Oradan çıkıp bu yakaya geçeriz.
Neredeyse
Unuttuğum bir şey var mı kız? Bayağıdır video çekmiyorum.
bence o konuşmanı biraz daha derli toplu yap bir dahakine.
Ya anne
Hayır. Böyle şey olmasın. Daha ciddi, daha şey konuşma.
niye ciddi konuşayım? Vlog çekiyorum ama.
Hani biz şey...
Şey yapıyoruz. Bana bu Aralık için güzel bir isim önerisi bekliyorum. Aralık serisi için. Ben de düşüneceğim.
Nevzat kendini şu an sinirlendirme boşuna. Hayvan sana bir şey yapmıyor.
Tamam hadi kapat.
Ay tamam, orada görüşürüz. <laughs> Hop. Anam çok kötü çekiyor kamera ya. Üf. Arka kamerayla çekseydim keşke. Hah. Buz gibi. Bir saattir ChatGPT'ye Aralık, vlog, yılbaşı kelimelerini kullanarak başlık yarattırmaya <laughs> çalışıyoruz ama bir türlü olmadı.
Kimse.
Çünkü bu Meydan AVM'nin böyle bir şeyi var.
Why?
Soğuk böyle, yani gerçekten göt donduran bir soğuk ve böyle bomboş yağmur ama o aşırı zevk veriyor yani o soğukta. Yani yazın sevmiyorum buraya ama kışın bir de bomboş. Allah! <laughs> Mesela bak bomboş. Vlog çekmesi de kolay oluyor bu şekilde.
Çok kibar düştüm abi. Aha.
Aa, ben gene anksiyeteden hiçbir şey çekemiyorum. Diyorum ki böyle içlerine lip balm falan tarzı bir şeyler koyayım.
Aynen öyle. Lip balm.
Ne bileyim işte.
Aynen.
Neutrogena. Yok Neutrogena değil. Nivea bilmem ne. Burası daha böyle paketleme falan için sanki daha iyi. Hediye bildik bir şey yok ya. Yapamayacağım.
Yaptın yaptın.
Vallahi yapamam.
Yaptın.
Hayır, herkes bana bakıyor.
Baksın.
Hayır. Ya gerçekten yapamayacağım.
Yapacaksın abi.
Yapamıyorum. Neyse bunu alacağım. Yok gitti benim gene bütün şeyim gitti.
Şu an böyleyim.
Hayır.
Hiçbir şey yok.
Var.
Hayır.
Dikkat çekiyor.
Tam onu ve diğerine.
Ay şu da çok tatlı ama bu ne mana yani. Çok süslü ama çok güzel.
Renk çok alakasız diye düşünüyorum.
Şey, şu ikisini alacağım. <laughs>
<laughs> Şey yaparsın nerede ilk videolarım, son videolarım.
Evet bu ikisi. Neyse bunları evde göstereceğim. Tamam. Gel.
Şeyler çok güzel.
Şunlar da mesela çok böyle nostaljik duruyor. Değil mi?
Evet.
Aşırı dandik ve çok nostaljik duruyor.
<laughs> Şuradan. Onlar çok tatlı. Onun ama ben şeydekini yanındaki... Yok hayır, şeydekini beğenmiştim.
Aa kız bunlardan değil, ben kurdele bağlayacağım bunlara. Bunlar da hediyeli. Böyle poşet falan da almam gerekebilir belki ama onları Kadıköy'de var ya poşetçi, oradan alırım. Şimdi bunun üstünde böyle Noel Baba.
Çok tatlı o. O da şeyli.
Bir de böyle.
Neydi bunun ismi?
Mistletoe. Ökse otu. <laughs>
Öksü otu değil o.
Evet.
Hayır ya, bir şey diyorlardı ya bizimkiler.
Evet. Tamam. Evet. Bu var şey intihar etmek için.
Salak. Ben şunları söylüyorum bak Özge. Bunlar bence tam o rengi uygun. Buna.
Evet.
Tam bu yani. Bir de daha böyle küçük tatlı duruyor bence.
Ay, çok güzelmiş bu arada.
İlk durağımızdan çıktık.
Evet.
Aldıklarımı evde göstereceğim.
<laughs>
<laughs> Olur yani. Burada gösteremiyorum.
Öf, çok güzel ya. Ben niye bu kadar seviyorum burayı?
Ben de çok seviyorum.
Ümraniye'de ama yani.
Ikea'nın şeyine, marketine bakacağız ya. Orada belki bir şeyler buluruz. <gasps> Kaküllerimin çirkinliğine bak. <gasps> Lanet olsun. Şimdi şarjım %5 olduğu için şarj aldım ve yemek yerine gidip şimdi onu şarj edeceğiz. Evet, şimdi Ikea'ya geldik. Bir dakika. Ay, tek başıma. Dur ya.
Koymak için mi istedin?
Hayır, tabii ki. Mükemmel gün. Daha mükemmel bir gün düşünemiyorum şu an. Yılbaşı alışverişi, Aralık ayı ve Ikea yemekleriyle. Neyse, benim şarjım bitti. Şarj kablosu aldık. Ikea'ya oturduk. Benim telefonumu şarj ediyoruz. Bir yandan yemek yiyeceğiz. Sonra da alışverişe devam. Suyu neden istediğimi söyleyeceğim şimdi. <laughs> Hazır mısın?
Evet.
Kalküllerim kötü oldu ya. Şimdi kalküllerimi ortadan ayırdım ben.
Saçma.
Biraz ıslatıp böyle arkaya doğru tarayacağım.
Tuvalet diye bir şey var ya. What the fuck yani.
Neyse, içeriz de ya. Su yani. Neyse, gıdıma bakmayın, tamam mı? Düşünüyorum ki ne hediye kısmı yani paket tamam. Hediye kısmını daha hiç düşünmedik. Ne alacağız?
Bir hediyenin olayı genellikle hediyedir.
Benim için yılbaşı hediyelerin olayı paketlemesi.
Bu arada evet. İçinde böyle ufak tefek tatlı şeyler.
Böyle şey bir hediye istemiyorum zaten. Hani ne bileyim, parfümdür, bilmem nedir. Yani böyle hediye hediye tamam, kitap bir olur, okey. Ha, böyle şey falan olabilir mesela, not defteri, küçük bir not defteri olabilir.
Aynen aynen.
Ondan sonra işte mum falan olabilir. Ya mumu kendim yapmak istiyorum işte aslında o kutulardan alıp ama
Kendin için yapacaksan yap onu.
hani böyle ellerinde bir şey de kalsın istiyorum hani anı olarak.
Mum kalır öyle kalıyor mu? Kalmıyor.
Asıl anneme ne yapacağız?
Ha.
Ona bu yakadan falan artık bakarız bir şeyler.
Kesin bakıyoruz buna.
Ben ona kesin almayabiliriz. O bir tık doğum günü hediyesi olduğu için hani bir tık daha düşünmeli olmalı yani. Benim çevremden bir insan olmak ne kadar şanslı bir şey, görüyor musun?
Hı?
Yılbaşında süslü hediyeler alıyorsun. Biri de bana yapsın isterim. Yok. İsterim yani. Sen yap. Bari.
Ben mi?
Ha. Her şeyi beraber alıyoruz ama paketleyip sen veriyorsun. <laughs> Neyse canım, ben kendime de hediye alırım. Yani. Böyle şeyler var. Etiketler var. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Bütün paket hazır. Hediye yok orada da.
Evet. Ne kadarmış? 35.
Ben iki tanesine 40-40-80 lira verdim.
80. Kaç metreye 80 verdin? Bunlar ufak bir hesap.
Ya ne yapacağız şimdi? İade edip bunları mı alacağız? Bunlar.
Siyah mı?
Böyle. Buna aa! İşte etiket.
Bakayım.
Bir dakika dur. Bak.
Tatlı.
Bir dakika, buradan bunlardan alabiliriz. Şöyle küçük poşetler var set halinde. Bunlar kaçlı ya bunun? Bütün sülaleye hediye yapmam lazım. Şunlar da var. Bunlar ne? Bunlar güzelmiş işte. Etiket.
Çok dandik dostum. Dümdüz kağıt yani. Ve 25 lira.
Kağıt, evet.
O daha şekilli şukulluydu.
Bunlar şeylere güzel olur. Neydi onun adı? Kurabiyelerin paketini asmalık.
Oylan.
Fiyatlar. Şimdi Ikea'dan mum aldık.
Ay.
Ama bunun kurabiyelisi var. Onu bulabilirsek kurabiyelisini alacağız. Yoksa bu. Onun rengi daha uyuyor diye. Öyle. Bak orada sarmaşıklı ışıklardan var.
Kokuyor. Çok güzel.
Ikea beni hiç tatmin etmedi. Buradan sadece mum alacağız.
Aa.
İşte burası. Bunun altı bir tuhaf kokuyor. Alttan koklayınca bir tuhaf geldi kokusu.
Tarçın kokular. Yok zencefil zencefil.
Bayağı kış işte. Ama ya bilmiyorum, hiç öyle hediyelik bir şey yok. Hediye ne yapacağız yani? Kutu tamam, mum tamam.
Sen buradan hediye mi bakacaksın? Ben şu an hediye bakmıyoruz diye düşündüm.
Ne bileyim hani böyle biblomsu. Hediye ne zaman bakacağız? Koyacağım ya içine hediyeyi.
Ben ne zaman yapıyorum ki ya?
Ya evet, alacağım, alışverişini yapacağım.
Videoya koymayacaksın mı?
Sonra paketlemesi kalacak sadece.
Aynı videoya mı koyacaksın onları? Ha tamam, okey.
Hayır.
Bir var mıydı bu sıcaklığın içinde, gördün mü?
Bilmiyorum. Ikea'dan çıktık. Ikea'dan hiçbir şey alamadım. Yapıştırıcıyı da alamadım. Onu nereden bulacağım bilmiyorum.
<laughs> Onun sonu ben sana söyleyeyim, kendin yapacaksın, evet.
Kendim yapacağım. Evet, olmazsa diye bilmiyorum. Ya şu an daha hiçbir şey alamadım ya.
Ki bence mesela kendin yapsan elinde çok fazla olacak ve onların hani ay bitti, ay yapışmadı, ay al yapayım da şey yapmasın bilmem ne, şey hepsine yetsin falan muhabbeti olmayacak. İstediğin kadar her şeyi birbirine yapıştırabilirsin o noktadan sonra. <laughs> Kendin yapmayı öğrenirsen.
Evet. Hiçbir şey alamadık daha. Sadece mum ve kap.
Niye böyle olumsuz olumsuz konuşuyorsun?
Ya, olumsuz değil. Ben bugün bütün her şeyi yapacaktım ki yani vaktim yok bir daha çıkıp bir şeyler almak için. Hediyeleri bitirmem lazım.
Tamam buradan bak Penguen'e falan gideriz, kitap alırız.
Tamam, kitap, kupa falan belki olur. Neyse bakacağız.
Tam bir de kupa yaparız aynen.
Daha şu an sadece kap ve <sighs> ilk parçamızı almış bulunuyoruz. Mudo'dan sürpriz bir şekilde. <laughs> Böyle küçük küçük bir şeyler alıp doldurmayı planlıyorum. Evet. Bugünlük bitirdik gibi. Ay ben bayağı kötüyüm. AVM'yi kapattık resmen. Ben de Kadıköy'den böyle küçük ıvır zıvır alacağım.
Yani söylemiyordun.
Bunu diğer videoyla birleştirdim mi? Aa bir dakika, söylemiyordum. Pardon. Neyse Kadıköy'de yapıp işte hepsini bir bitireceğiz. Şu an pek daha tam olarak içime sinmedi. Bir tık daha yılbaşı temalı bir şeyler olursa.
Bir de buradan çıktığımızda nereye çıkıyoruz?
Dur tamam neyse.
Buradan çıktığımızda doğru bir yere çıkmıyoruz.
Şimdi eve geldik. Aldıklarımı göstereceğim ama aldıklarımdan hediye kısmını göstermeyeceğim. Evet, Rory de burada bunları... Aman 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 her şeyi... Hayır. <laughs> Ama tut şunu. Neyse hediye kısmını ayırdım o ikinci video için. Yani onun paketlemesini ve daha alınacak bir şeyler daha var. Bir de şimdi arkadaşlarım görmesin diye aldıklarımı. Onları ayırdım. Çok bir şey henüz almadım zaten bence hediyelik. Neyse paket aldım. Şimdi önce bir dakika. Önce bundan başlayayım. Bu Ikea'dan böyle mis gibi tarçınlı, zencefilli kurabiye kokan bir mum. Bunu böyle paketlerin içine atacağım. İşte beşer tane, onar tane.
Mis gibi kokuyor. Böyle. Yani bir bu. Bu 85 lira para da verelim. <laughs> 85 lira kurabiyeli mum. Ikea'dan. Ikea'da bence çok güzel bir şey yoktu değil mi? Ikea'da hatta bence hiçbir şey yoktu yani. İkinci olarak şey de alamadık mesela.
Şeyler güzeldi.
Ben hiç istediğim gibi olmadı. Yani şimdi ev yapacağız. Onu da video çekeceğiz. Evi yapıştırmak için o Doktor Oetker'in. <laughs>
Doktor Otkor.
Neyse işte o yapıştırıcı şekerli şeyden de kalmamıştı Ikea'da. O kadar ev vardı ama o yapıştırıcı yoktu yani.
Bitmiş de olabilir.
Bitmiştir muhtemelen. Neyse o da yoktu. Onu artık evde kendim yapacağım. Onun için böyle evimize süsler aldık. <laughs> Otur. Hadi ver. <laughs> Aferin.
Aferin kızım ya.
Ve böyle bir halat ip aldık. Bunlar Mr. DIY'dan. Mr. D'den. Bir dakika bunu bakıyorum. Bu sanırım 17 TL. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi. 17 TL buna. Neyse ondan sonracıma son olarak da paketleme için bu ikisini aldık. Bu böyle öksü otulu. <laughs>
Öksü otu değil ya o. Kız kukune mi? Ne o? Satıyorlar ya dışarıda. O değil mi?
Ha. Kukina. Yok kuki.
Kukine miydi?
Öyle bir şey işte.
O değil mi bu? Öksü otu farklı bir şey değil mi?
Hayır, öksü otu da böyle bir şey. Baksana internetten öksü otunun ne olduğuna.
Öksü otuyla o ikisi aynı. Telefonum nerede bilmiyorum şu an.
Bunun altında öpüşülüyor. <laughs> Diyebiliyorum. Neyse. Tamam. Bu da Noel Babalı.
O çok güzel.
Bu çok güzel gerçekten. Bunu en sevdiğim. <laughs> Şaka. <laughs> Şaka. Hayır ben şey diye düşündüm. Hepsini böyle karacağım. Yani bir şeyini mesela kitabı paketleri bundan kalırsa ya da işte bununla bir şey yaparım falan gibi düşündüm. Ya bundan fazla gelir diye düşünüyorum yani.
Sen ha içlerine hediyenin tamamen içine de yaparım diyorsun.
Ekstra olarak aynen. Hani mesela bunu kullandığımı bundan da koyarım.
Ha içine bir şey yani.
Yani haksızlık olmasın diye yani.
Bence
Ne? Ay çok heyecanlıyım bunun için. Bu çok güzel kesin. Bunların da tanesi 39 lira. Bence bunlar da bayağı uygun gibi geldi bana. Ay var Merry Christmas yazıyor üstünde bir de. Ben zaten bunları... <gasps> Abi ucundan tutmam lazım. Ben var bunlarla kitap falan kaplarım abi. <laughs> İnanılmaz.
Aşırı güzel.
Ben de görmek istiyorum.
Çok güzel.
Çok tatlı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bundan ne yapılır biliyor musun? Hemen şu an şey buldum. Buna böyle iki tane alacaksın yan yana.
Arka planı.
Arka plan abi. Yılbaşı gecesi fotoğraf çekilmek için.
Ha, çekilmek için. Evet, mantıklı.
Şununla hele tam olur mesela. Bayıldım. Bir de tipine bakın Noel Baba'nın da aşırı böyle aşırı vintage.
Ben o Noel Baba'dan istiyorum bir tane.
Aşırı vintage.
Paketleme yaparken bir yerinden kes bana ver.
Tamam. Çok böyle gerçekten aşırı böyle vintage duruyor yani.
Evet, evet, o çok tatlı. Bu da çok tatlı.
İkisi de çok, ona da bakalım acaba. Amaç videoyu uzatmak zaten. Ben gene anksiyetem yüzünden hiçbir şey çekemediğim için.
Ay evet Özge.
Ya öyle olmuyor. Sen geç kameranın karşısına konuş bakayım.
Geçelim. Ben bu milletten artık hiçbir şeyinden utanmam ben bu milletin.
Öyle olmuyor ama insan çekiniyor hani ne diyecekler diye.
Yo, hiç umurumda değil. Ne diyecekler bana ne?
Orada bir şöyle ben video çekerken biri bana gülse bir daha <laughs> hayatta video çekemem zaten.
<laughs> Ne alaka ya?
Ne bileyim. Bunu da açalım. Ben onu şey Nautilus'a falan
Abi ben şu an videonun bu kısmını izlerken kanser oldum abi. <laughs> Aç artık şunu.
<laughs> okul çıkışı Nautilus'a gidiyorum ya, şu tarz süs falan o tarz şeylere oradan da bakarım tekrar.
Aynen öyle.
Aa, çok güzeller. Ya bana da biri yapsın ama. Aa, bu kağıt gibi. O da böyle şeyde.
He.
Aa, çok güzel. Şey burada kaldı galiba. Ortasındaki neyse. Ha, buradaymış.
Aa, da böyle kağıt var.
Aşırı iyi.
Çok güzel.
Ya bayıldım. En iyi kaplamayı bir sene yapacağım herhalde şey olarak.
Benim geçen seneki çok tatlıydı. Şeyliydi. Kurşun askerliydi. Fındık kıranlıydı.
Nereden buldun?
Migros.
Aa!
Evet.
Migros'a baksaydık keşke. Belki vardır geçen seneden kalanlardan.
Ben zaten biz niye bakmadık?
Demiştin evet.
Bakalım dedim. Bakmadık onu.
Ben hiç Migros'a falan ben Carrefour'a baktığım için arada hiç o tarz bir şey görmemiştim. Neyse şimdi bunlar haricinde bizim de evde böyle dolusuyla bunlar tabii saçımıza bağladığımız <laughs> şeyler bazıları. Yani mesela şunlar var. Bu biraz kısa ama işte bunlar var devamı. İşte ondan sonra bunlar var. Sonra burada mesela kahverengi, bu çok güzel. Kocaman. İşte bunlarla falan Böyle. Evet, şimdi bugün artık burada bu videoyu bitiriyoruz. İkinci video için abone olup zili bildirimi açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edin falan filan. Neyse işte şimdi ikinci videoda da paketlemesini falan yapacağız ama o paketleme ve hediyeleme işinden önce ev yapma videosu gelecek.
Kurabiye.
Kurabiye ev yapacağız. Böyle sohbetli bir video. Şimdi bunu atacağım, sonra onu atacağım. Sonra hediyeleri paketlemesini atacağım. Arada belki işte o tiyatro gününü falan vloglarım. İşte böyle. Eğer ki Aralık serisi için böyle hani muhtemelen her sene yapacağım çünkü bunu. Bir fikriniz varsa yorumlara böyle Aralık ve yılbaşı temalı bir başlık bana yazabilirsiniz.
Etkileşim verin.
Evet, etkileşim, yazı, yazmak, <laughs> beğenmek. Niye izleyip beğenmiyorsunuz? Gerçekten çok üzücü ya. Ya çok zor bir şey değil ya. 2 saniyeni almıyor oradan beğenmek. Neyse, o zaman öpüyorum sizi. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.